süperek der ketye starek der ketye liderek der ketye omur yed der ketye süperek der ketye starek der ketye qıralek der ketye oy yed der ketye Süperek der Ket'ye Starek der Ket'ye Liderek der Ket'ye Türk yoğuda der Ket'ye Süperek der Ket'ye Starek der Ket'ye Kralek der Ket'ye Türk yoğuda der Ket'ye Ve Ket'ye ser o. Ne bütün herkesi, ne bütün Türkiyayı, ne bütün dünyayı Ve ketye seher zımmı, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi Ve ketye akılı, ve bütün herkesi, ve bütün Türkiyayı ve bütün dünyayı